Selamünaleyküm kardeşlerim. Gördüğünüz gibi yanımda Mine Ezgi ablamız var inşallah. Ve onunla beraber YouTube kanalı için bir video çektik. Benle alakalı merak ettiğiniz bazı sorulara cevap verdim inşallah.
Ama üstü kapalı cevap verdi sevgili dostlar ama verdi.
Evet, elhamdülillah. Ee, şimdi ablamız her videonun sonunda e, kardeşlerimize kitap hediye ediyordu. Bir tane kitap hediye ediyormuş. Biz de üç kardeşimize daha sponsor olmak istedik. Ayrıyeten Ramazan bayramı üzeriyken bayramlık hediye etmekten, e, etmezsek olmaz diye düşündüm. Onun için üç tane kardeşimize e, ben bayramlık vermek istiyorum. Baştan aşağı giydirmek istiyorum. Afgan takımı veya cilbap ya da ferace, hangi ürünlerden giyiyorsa hiç fark etmiyor. İstediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Benle alakalı, ablayla alakalı e, ya da müşterimizseniz ürünlerle alakalı hiç fark etmez. Ayet hadis de olabilir. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.